Arkadaşlar şöyle bir tarihi eser yeri yapmışlar. Bunlar fiyatlarımız şu şekilde. Vejeteryan. Çocuklar için para tuzakları. Deve eti yiyen yani abdest alması gerekiyormuş diye bana yazdılar. Deve etini yedikten sonra. Yeni videodan herkese merhaba. Bugün neredeyiz? Bugün yine bir sokak yemekleri festivalin olduğu bir yerdeyiz. Fairfield'da, Australian Fairfield'da bayram festivali diye geçiyor. Ama bayramdan bir hafta sonra yapıyorlar. Bayram cuma gününe denk geldiği için insanları sıkıştırmamak için bayramdan dolayı. O yüzden bir hafta sonraya düzenlediler. Havamız hafif güneşli ama biraz soğuk gibi, kış aylarına giriyoruz. Geçen hafta, geçen video diyelim. Geçen videoda yine yemek videosu çekmiştik. Çok fena olmamıştı. Değişik yemekleri tattığımız için güzel bir video olmuştu. Siz de umarım beğenmişsinizdir. Şimdi yeni festival videomuza geldik. Bu biraz daha sadece yemek üzerine değil, alışveriş, hediyelik gibi bir şeyler var. Bildiğiniz tam festival havasında. Bakalım nasıl bir video olacak. Girişte direkt karşımızda develerle giriş yaptık. Şöyle çocukları develere bindiriyorlar. Göstereyim size isterseniz. Şurada develere biniyorlar. Develerin semerlerinde iki kişilik yerler var. Çocuklar biniyor tabi. Enteresan bir durum çünkü Avustralya'da develerle alakalı büyük sorunlar yaşanmıştı biliyorsunuz. Develeri kesmişlerdi. Bu su içiyorlar diye farklı bir muhabbetler olmuştu. Yani o yüzden develere biraz insanlar şey gözüyle bakıyor. Yani böyle üzülerek bakıyor. Çünkü binlerce develer katledildi. Şimdi yavaş yavaş içeriye doğru gidelim. Girişte arkadaşlar şöyle bir tarihi eser yeri yapmışlar. Bunlar bozuk paralar, sikke herhalde diye geçiyor. Şurada da tarihleri yazılmış. 661-750 arası kullanılmış. Bu da Kur'an-ı Kerim. Bu da 912 ile 1506 yılları arasında. Burada da açıklaması var. Şöyle ileri doğru gidelim. Burada yine bir Kur'an var. Ramazan etkinliği olduğu için böyle genelde Müslümanların geldiği bir yer burası. Şurada bir şey var ama bir şey yazmıyor. O yüzden tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. Şurada yine bir enstrüman var. Müzikal enstrüman.
Burada da bilgileri yazıyor ama Tarık Hüseyin denen birinin, ama tarihi yazmıyor. Bu kanun. Şöyle bu tarafta da var. Böyle küçük bir müze gibi bir şey yapmışlar. Burada da var yine İspanya'dan getirilmiş. Şurada yazıyor. 1101 tarihinde. Bu da Mısır'dan gelmiş. Memlük'ten. Böyle değişik bir ortam yapmışlar. Şimdi içeri doğru devam ediyoruz. Burada da öğle namazını kılıyorlar. Şimdi arkadaşlar böyle şenlikler sık sık yapılıyor Avustralya'da ama biz takip etmiyorduk. Ama bundan sonra sizin de videoya ilginizden dolayı artık bu şekilde organizasyonlara katılmaya devam edeceğim. Biliyorsunuz bu depo alma veya bu şekilde videolar artık çok olmaya başladı. O yüzden onlara ilgi biraz azaldı. O yüzden fırsat bulursak onlardan da çekmeye çalışacağım ama şimdilik bu şekilde biraz daha Avustralya kültürünü gösterme amaçlı böyle şenlikleri takip etmeye çalışacağım. Bunları da sizlerle paylaşacağım. Umarım beğeniyorsunuzdur. Zaten yorumlarda fikirlerinizi gönderiyorsunuz. Ona göre ben de hareket etmeye çalışıyorum. Her zaman olmasa da. Burada deprem için para toplanıyor. Türkiye, Suriye depremiyle alakalı yardım toplanıyor. Videoya başlamadan önce tabii ki öncelikle ne yapalım? Küçük bir atıştırmalık, yani karnımızı biraz doyuralım. Çünkü ileri tarafta bayağı çocuklar için eğlenceli park alanları var. Oralarda çekeceğim değişik şeyler var. O yüzden öncelikle karnımızı doyuralım. Şöyle arkamızda gözlemecimizi görüyorsunuz. Pers gözleme, yani inci gözleme bilmeyenler için. Şimdi buradan gözlememizi alacağız. Bakalım nasıl? Avustralya'da bütün festival alanlarında Pers gözlemeyi genellikle görürsünüz. Benim de çok sevdiğim bir ablam. Eğer denk gelirseniz tavsiye ediyorum. Bugünlük Fairfield alanında ama siz gördüğünüzde mutlaka deneyin. Çünkü gözlemenin en iyi yapıldığı yerlerinden biri. Şöyle fiyatları da göstereyim size.
Fiyatlarımız şu şekilde. Vejeteryan, etli, tavuklu ve drinklerimizin de fiyatları şöyle. Fiyatlarımız gayet iyi. Bu şekilde gözlemeyle günümüzü açalım. Sonrasında devam ederiz. Görüyorsunuz zaten kalabalıklaşmaya başladı. Saat daha erken, saat 10 gibi, 10, 10, 10.30 gibi şu an saat. Yavaş yavaş da kalabalıklaşmaya başlıyor. Şimdi gözlememizi sipariş verelim. Sonra videoya devam edeceğiz. Gözlememizi aldık. Şöyle gösteriyorum size. Çok hoş bir tabak oldu. Dediğim gibi geldiğinizde denemenizi tavsiye ediyorum. Tabağımız hazırlandı. Şöyle turşu biberimiz, sosumuz, mayo sosu diyelim, mayonez sosu gibi, limon ve bayağı dolu tabağımız 15 dolar. Şimdi bir de tadına bakalım. Çok iyi arkadaşlar. Mutlaka tavsiye ediyorum denemenizi. Burada da kebapçımız var. Kebap bizim Türk kültürünü yansıtanlardan birisi. Artık her yerde görüyoruz. Burada da yine bir limonata tatlıcımız var. Fiyatlar görüyorsunuz 10 dolar. Yine burada Malezya yemeği var. Şöyle saç tava gibi bir şeyler yapıyorlar. Şimdi gözlememizi yediğimiz için biraz ağırlık çökmüş. O yüzden biraz ara verdik. Sonra yemeğe devam edeceğiz yine. Şurada yine bir etkinlik yapıyorlar. Şöyle ortamda ortada masalar var. Herkes yemeğini alıp yiyebiliyor. Genelde çocuklar üzerine yapılmış bir yer diyelim. Yani çocukların oynamasıyla ve çocuk fast food'u gibi. Burada da Pakistan soframız var.
Yine burada da patates ürünleri. Yine Pakistan sofrasından ürünler var. Fiyatlar da bu şekilde 12 dolar, 15 dolar. Chicken biryani 12 dolar. Yani şu pilav ve üzerine şunlardan bir tanesinden koyuyorsunuz. 12 dolar. Şöyle fiyatlarımız gidiyor. Bu da tandırımız. Tandır ekmeğimiz. Thank you. Yine tabii ki çocuklar için. Eskilerimiz bize para tuzağı derdi. Bu da öyle bir şey. Çocuklar için para tuzakları. Kovanın içerisine atan oyuncağı kapıyor ama sistem hep şu şekilde ya. Yani verdiğin para aldığın oyuncaktan daha değersiz. O yüzden çok saçma. Çocukları eğlendirmenin daha farklı yolları olabilir. Yani şu şekilde oyuncaklara bindirsen daha iyi. Yani oradan 30 dolar verip küçücük bir ayıcık alacağına hiç değmiyor. Hatta şöyle fiyatları göstereyim. Bir ok 10 dolar mesela. 2 ok 20, 3 30, 10 10 gidiyor. Yani 10 dolara alacağın oyuncak oradan küçücük bir ayıcık. 10 dolara onun en iyisini alırsın. Hiç gerek yok bence. Benim de oğlum küçük olduğu için, daha 2 yaşında olduğu için bu şekilde oyuncaklara da binemiyor. İnşallah biraz daha büyüdüğü zaman ona göre bir yer bakıyorum. Eğer ben de ona eşlik edip binebiliriz. Yani çok da eğlenceli bir şeye benzemiyor. Bayağı korkutucu gibi bir şey yani çocuklar için sanki. Halkaları şişelere takan kazanıyor. Ama kardeşlerimiz takamıyor. Çünkü bildiğiniz gibi bunlar her zaman yine eskilerimizin dediği gibi para tuzağı.
Bir saat oldu geleli hemen hemen. Bir de şimdiki kalabalığı göstereceğim size. Bakın ne kadar kalabalıklaştı. Yani bu tür etkinlikler hele hafta sonuna denk geldiğinde aşırı derece kalabalık olabiliyor. Şöyle gösteriyorum şimdi size. Avustralya'da şöyle bir gerçek var. Ben de ilk zamanlar buna inanmıyordum ama sonradan gerçekten öyle olduğuna inandım. O da ne derseniz, Avustralya'da dışarıdan yemek yemek evde yemek yapmaktan daha ucuz. O yüzden genelde herkes dışarıdan yemeği tercih ediyor. Tabii ne kadar sağlıklı o kısmı düşünmüyorum ama söylemek istemiyorum ama ucuzluk bakımından ve rahatlık bakımından dışarıdan yemek çok popüler. Fiyatlar da uyguna daha çok geldiği için genelde herkes yemeklerini, akşam yemeklerini genelde, kahvaltıları yine böyle Nesquik gibi atıştırmalık şeylerle yapıyorlar ama akşam yemekleri genelde dışarıdan yeniliyor. O yüzden Uber yemek dağıtım sistemi de Avustralya'da çok yaygın. Bunu da belirtmek istedim. Gezimize devam ediyoruz. Çocukların olmazsa olmazı 3 boyutlular da burada. Farklı bir boyutta yaşıyorlar şu an çocuklar.
Can also act as a separate like burying ancient ruins of the turtle to survive made a difficult job.
Burada da çocukların yüzlerine boyamalar yapıyorlar.
Buradan elinizin üstüne de Hint kınasından motifler seçebiliyorsunuz. Şu konuya da bir el atayım. Geçen videoda deve eti yedim. İzleyenler biliyor. Deve eti yedim. Şöyle bir Instagram'dan da soranlar oldu, söyleyenler oldu şikayet tarzında. Şunu şikayet ettiler. Deve eti yiyen yani abdest alması gerekiyormuş diye bana yazdılar. Deve etini yedikten sonra abdest aldın mı? Öyle bir şey ben ilk kez duydum. Şaşırdım, öyle bir şey olduğunu hiç bilmiyordum. Araştırdım biraz internetten. Şöyle bir duruma karşılaştım. Bunu da bilmeyen arkadaşlara buradan aktarayım. Onlar da bilgilensin amaçlı. Peygamber Efendimiz zamanında deve eti yedikten sonra deve eti sanırım çok gaz yaptığı için insanların abdesti kaçıyormuş. Sanırım gaz çıkardığından dolayı şöyle bir söylem olmuş. Deve eti yiyenler abdestini tazelesin. Abdesti bozulmuş olabilir. O yüzden deve eti yedikten sonra abdest alınması gerekiyor diye bir şey var. Yoksa herhangi bir sorunu yok. Yani o şekilde deve eti yedikten sonra illa abdest alacaksınız diye bir durum yok. Bunu da açıklamak istedim. Şimdiden bana bunu söyleyen arkadaşlara bilgilendirme amaçlı. Evet arkadaşlar, videoyu çok da uzun tutmak istemiyorum. Çünkü standart bir ortam. Yani incik boncuk bu şekilde satılan ürünler var. Onlarla videoyu boşuna uzatmaya ve sizi boğmaya gerek yok. Kısa bir değişiklik videosu olsun. Yani hafta sonları pazar günü açıldı. Çoğu pazar günleri böyle etkinlikler oluyor. Yani burada yaşayanlar her zaman videolarda göründüğü gibi City'ye, Opera House'un, Darling Harbour oralara gitmiyor. Çünkü bir zaman sonra sıkılıyor oralardan, standart şeylerden. O yüzden bu şekilde etkinlikler daha insanları cezbedici oluyor. O yüzden videomu burada kesiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomu beğenip yorum yaparsanız teşekkür ederim bunun için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi seyirler herkese. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.